Selam dostlar, sevgili izleyenler. Bugün sizlerle beraber Circle Empires'ın yeni bir savaşına, yeni bir meydan okumasına başlıyoruz. Öncelikle her şey hazır bir şekilde oyunumuza başlayalım. İmkansız modda oynuyoruz. Depomuzu atalım hemen şuraya ve hızlı hızlı oyuna başlayalım. Sol tarafta bir canavar alanı var. Sağ tarafta 1350'lik bir ordu var. Aşağıda canavarlar var. Yukarıda ayrı bir rakip ordu var. Bizim yapmamız gereken sağ tarafı tüketmek olacak ilk başta. Sol tarafta da bir mevzu var ama şuraya gir bakayım. Tamam, burayı da aldık. Bu bizim için çok çok önemli. Çift farm yapmamız gerekecek. Hızlı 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 farmımızı yapacağız. Ordular çok güçlü değil şansımıza. Bir yerlerde illaki çok daha fenaları vardır ama şurayı da alıp şu 3 adada inanılmaz bir farm yapmamız gerekecek bizim. Buradan gıda ve altın, buradan da aynı şekilde gıda ve altın kazanıyoruz. Şurayı da alırsak buradan da ciddi bir şekilde gıda kazanmış olacağız. Mantıklı. Şimdi bunun için öncelikle biraz upgrade'lerimize de yüklenmemiz gerekecek. Çünkü upgrade yapmazsak bunlar bizi ezer. Güçlü başladılar. Çünkü biz biraz daha gerideyiz onlardan. Şuraya bir tane daha banka atmamız gerekiyor bu arada. 500 yiyeceği bulalım. Şuraya da bir banka atalım. Banka önemli çünkü. Yapabileceğimiz upgrade olduğu anda upgrade atacağım. Ateş kulelerini mutlaka 2-3 tane kurmaya çalışacağım her yere. Ama önce şurayı almamız gerekiyor bunun için. Bütün olayımız bunlara bağlı. Şimdi dostum sen burada biraz daha çalış. Şuraya biraz daha atmamız gerekecek. Ya buradaki kaynakların yetmiyor olması gerekiyor bizim için. Evet, yani burada kaynak kalmaması gerekiyor. O kadar hızlı farm yapmamız lazım. Şimdi şurada ciddi bir odun alanı var. Fakat şunlar bize saldırabilir. O yüzden önce şu kısımlar var. 1350. Ya şunlara saldırsak diğerleri bize saldıracak. Adım gibi eminim. O yüzden şu an öncelikle savunmaya oynamamız gerekecek bizim.
Şövalyelerimizden çıkartalım yavaş yavaş. Halledeceğiz. Kulelerimizi koymamız lazım sonrasında. Şuradaki upgrade'leri mümkün olduğunca üste atmamız gerekiyor. Yemekle ilgili problemlerimiz olduğundan dolayı odunla ilgili de problemlerimiz yok. Şöyle biraz yemek atalım ortaya. Odunu yemeğe dönüştürelim yani. Odun konusunda avantajlıyız. Hatta şuraya girersek daha da avantajlı oluruz büyük ihtimal. Yanında 2400'lük bu arkadaşların olması bir tık korkutuyor beni. Bakalım. Dostlarım. Çok hızlı farm yapmamız lazım. Çok hızlı. Şimdi upgrade'imiz varsa upgrade'lerimizi alalım. Az bir birikimden sonra. Evet. Yakın dövüş zırhını açalım. 1000 yiyecek 800 altına. Şurada keskin kılıçları açabilirim. Menzilli zırha şu anda ihtiyacımız yok. Şunu açalım. Bu önemli. Şu önemli. 800 yiyeceğe ateş kulesi açabilirim. Evet, şuraya bir ateş kulesi atalım. Hızlı farm yapmak için bir şeyler yapmamız gerekecek. Şimdi ateş kulesi önemli. Bir tane buraya koyduk. Bir tane şuraya koyarız. Ya da şuraya koyarız. Burası daha iyi olabilir. Menzilli zırhımızı arttıralım. Upgrade'ler olmadan işimiz çok zor. Çok çok zor hem de. Şimdi şuralara biraz daha çalışan atalım. Şifacılarımızı bol bol atalım. Düşman yokken hızla birimlerimizi iyileştirecek. Bundan bol bol atacağım. 3000 odun 4000 yiyeceğe bunu açabiliyorum. Aslında şunu koz olarak açsak mı? Biraz beklesek aslında çok rahat açabiliyoruz bunu.
4000 odun, 6000 yiyecek dediği için şöyle odundan biraz fedakarlık yapabiliriz. Ya odunu bir şekilde toplarız. 6000 yiyeceğe kaç dedi? 4000 odun. Hallederiz, hallederiz, hallederiz. Hallederiz. Şimdi yeni ağaçlar yetişince bakın başladılar. Hızlı hızlı kasacağız orayı. Şimdi bu neler istiyor? 200 yiyecekte 40 altın. Tamam, bu bizim işimize yarar. Güzel, güzel. Odun kasılana kadar yiyecek de kasılmış olur. Öyle mi? Öyle mi? Gelin bakayım. Gelin, gelin, gelin. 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 Şöyle bir zırhınızı vereyim size. Bir de duvar verelim. Girin şuraya. Alalım orayı artık. Tamam. Bu iyi oldu bizim için. Üçüncüyü de ele geçirmiş olduk. Şurada aslında altın kasabileceğimiz bir alan var. Süper. Bankayı atalım. Yiyecekten biraz fedakarlık yapacağız ama bu bizim farmımızı arttıracak sonuç olarak. Şu ortaya gelin bakayım. Kendileri kaşındılar. Ben bir şey yapmadım. Ben ejderhayı atana kadar bir şey yapmayı düşünmüyorum şu anda. Onlar kendileri kaşındı. Şimdi şuraya girsek aslında buraya da girebiliriz ama şu iki kısmı zaten her türlü almam gerekecek benim. Abi. Şimdi şunları biraz arttır. Odun mevzusundan dolayı da zaten şuradan ciddi bir şekilde odun gelecek. Biraz yemek basalım. Şu yukarısı hallolacak şimdi. Bu arada ben oyunu imkansız modda açtım diye hatırlıyorum. Umarım yanlış seçmemişimdir.
Tamam, 6000'i vurduk. 4000'i vurduğumuz anda odunda işlerimizi halledeceğiz. Şuraya biraz destek atsak mı? Yemeğimiz var. Yiyecek ve altınla da aslında şuraya 6000'e gelene kadar atabiliyoruz. Tamam. Askeri gücümüzü biraz arttırmış olduk bu şekilde. Öyle mi? Girin dostlar, girin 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 girin. Benim adamlarımı niye öldürüyorsunuz oğlum siz? Manyak mısınız ya? Tamam. Şu ejderhayı çıkartmamız gerekiyor. Şuradan bir saldırı bekliyorum aslında ama 6000'e kadar gir abi. Gir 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 gir. Bekleme, gir. Evet. Burayı da aldık artık. Gelin dostlar. Şimdi burada yiyecek mevzusu var. 1, 2, 3, 4, 5 şöyle 6000'e kadar atacağım. Tamam. Ejderhayı saldırtabiliyorum artık. Şuraya hemen bir tane ejderha koyalım. Bu bizim hayat güvencemiz oldu arkadaşlar. Şimdi bunun haricinde upgrade'lere yönelmemiz lazım. Bir ejderha daha atabiliriz sonra. Şu an bol bol altın kasabileceğim. 500 yiyeceğe ihtiyacımız var. Şuraya hemen bir banka daha kuralım. Burada bankamız var. Şurada bir bankamız var. Güzel. Hemen bizim işçiye ihtiyacımız var. Tamam, güzel. Şimdi şu sağ tarafa girersek sıkıntı yaşar mı? 15.000 mi? Arkadaş evet, imkansız da açmışım. İmkansız da açmışım, belli oldu. 900 can, 1000 can. Abi şunlardan 80 hasar veriyorlar sonuçta. Bir tane atalım. Ne olur ne olmaz. Arkadaşlar şunu gördüğümüz çok iyi oldu. Abi girin buraya. Gir abi, gir gir buraya saldır. Boş ver orayı, buraya. Ulan niye oradan döndünüz? Manyak mısınız siz ya?
Ne yapacağız? Şöyle bas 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 bas. Abi dal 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 dal, bekleme dal. Bekleme dal. Burası da buraya girdi. Manyak mısınız birader ya? Bunlara bulaşmayacaktık ki biz. 13K'ya ne yapacağız biz? Ya var ya, ufacık bir hatamız oyuna mal oldu ya. Normalde biz alırdık bunları. Abi. Abi kurtarır mıyız? Yok, imkan yok. 13K'ya nasıl direneceğiz? Ya o akılsız ejderha kalktı buradan gitti ya şuraya. Evet, içimizden geçtiler. Toplar mıyız acaba? Çok zor toplamamız. Şu anda bayağı geri düştük. 3 ada var elimizde. Ya şöyle bir şey yapabiliriz belki. Gir abi şuraya. Hani farmımızı hızlandırmak adına. Burayı hallederiz mesela. Upgrade'leri fulllemeden dalmayacaktım ben oraya. Akılsız ejderha yüzünden neler neler. Yok, mümkün değil. Bunlar 20K abi, imkansız da imkansız gerçekten kazanmak. Hoş bizim akılsız ejderha yüzünden oldu. Ya burayı çok zorlamanın anlamı yok. Bunlar artık bizim 3 adayı da yavaş yavaş işgal eder. Şu an yapacak bir şey kalmadı dostlar. Evet. Üzüldüm. Yani gerçekten çok yakındık. Eğer o 20K'lık bize bulaşmasaydı, daha doğrusu bizim ejderha gidip de oraya girmeseydi şuradaki adaya, alttakine, bu oyunu rahatça kazanırdık. Neyse, canımız sağ olsun. Başka bir oyunda yine bir şansımızı deneyeceğiz. İmkansız modda kazanmayı kafaya koydum. Bir şekilde kazanacağım. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.